Ne o? Canın mı sıkıldı? O zaman geldi Bengal Kaplanı Selam Herkes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kendi yaptığım V V bir senaryosunda oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu senaryoyu kendim yaptım arkadaşlar. Osmanlı olarak oynayacağız. Ee, tamamen kendim yaptım arkadaşlar. Hiçbir yerden almadım bu şeyi. Ee, yani senaryoyu. Tamamen eventleri tamamen bana ait. Yani çok iyi olmayabilir ama her şey bana ait yani. Tarafları e, seçmeden tutun da e, ordu sayılarına kadar her şeyini ben ayarladım arkadaşlar. Ama işte mobilden oynadığım ve mobilden yaptığım için artık mobilden olunca ne kadar oluyorsa o kadar oldu arkadaşlar. Bu yüzden hazırsanız başlıyoruz. Şimdi Ee, arkadaşlar canlı yayın açabilsem aslında şöyle yapacaktım. Şimdi biz itilaflara mı girelim, ittifaklara mı diye. Sonra düşündüm ki şimdi e, itilaflara girsek çok fazla cephemiz olacak. Yani bayağı cephemiz olacak. Ama e, itilaflara girersek de bu sefer genişleme şansımız olmayacak. Bu yüzden arkadaşlar ben ittifaklara girmeye karar verdim. Şöyle hemen teknoloji puanlarımızı verelim. Arkadaşlar bu arada kulaklığı bulamadım. Onun mikrofonu vardı. Onun gene iyi çıkıyordu sesim de. Şimdi e, pek iyi çıkmıyor. Şöyle verelim biraz da. Ne oluyor lan? Heh, ordu bakımına ver. Tamam. Sonra vergileri sınırda alalım. Sonra şöyle. Evet şöyle, evet. Yıl bir Ocak bin dokuz yüz on dört. Şimdi Avusturya Macaristan'ın savaş ilan etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Hala var biraz. Bakalım, evet. Şu anlık bir hareketlenme yok. Paramız birikti bizim iyice. Şey, şimdi bu parayı biz devam şey yapalım. Çünkü zaten bize ordu gelecek. Şu anda benim parayla bir işim yok. Şu anda Avusturya Macaristan hükümetine bir odaklanmamız lazım. Heh, savaş başladı. Evet. Büyük Dünya Harbi başladı arkadaşlar. Büyük Dünya Harbi başladı. Bakalım ne yapacağız. Evet. Biraz daha devam edelim. Bize de gelecek illaki event. Evet, bize de event geldi. İtilaflara mı katılacaksın yoksa ittifaklara mı katılacaksın arkadaşlar? Ve ittifaklar diyoruz. Otomatik savaşımızı ilan ettik. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden Rusların da ordu getirmesini beklemeden ben dalıyorum arkadaşlar. Direkt.
Şunu şöyle yapalım. Bunu da böyle. Çok iyi. Buradaki ordular da şimdi e, bunu buraya çekelim. Yani şu Mısır cephesine çekelim. Oo, bakın arkadaşlar, İtalya'da ittifakların safını seçmiş. Gördüğünüz gibi. Oo, evet, ittifakla kazanacağı benziyor savaşı. İyi ki ittifakların yanında savaşa girmişiz. Yoksa, yoksa çok büyük başımız derde girecekti. Güzel, saldırılarımız başarılı oldu. Oo. Oo, işte bu kötü oldu. Olsun. İyi ki oradaki orduyu ben çekmeye çalışmamışım. Güzel, Sina Yarımadası'ndan hızlı bir şekilde ilerliyoruz. İtalya da aynı şekilde şey yapıyor. Bize yardım ediyor arkadaşlar. Sonra Rusların sınıra gelmesi biraz zaman alabilir. Bizim Boğaz'da da ordumuz yok. Keşke Boğaz'da ordumuz olsaydı. O niye eklememişim onu da bilmiyorum. O Boğaz'da da ordumuz olsaydı Boğaz'dan da e, kırma çıkartma atardık. Şimdi arkadaşlar bir de şey var şimdi. Yunanistan hangi safta yer alacak onu soruyor. Japonya mesela hangi safta yer alacak onu da soruyor Japonya aynı şekilde. Şimdi Japonya kimlerle birileriyle savaştı mı Japonya? Oo evet, Japonya'da ittifakların safında yer almış arkadaşlar. En sonunda Romanya var galiba. Romanya'da bakalım kimin safında yer alacak. Şu anda her şey ittifakların lehine arkadaşlar. İyi ki ittifakların safında savaşa katılmışız. Çok iyi. Şöyle güzel Bakü'ye gireceğiz Allah'ın izniyle. Hmm, şimdi tamam. Şimdi burada e, on iki bin kişilik ordumuz beklesin. Bunu biz Kafkas cephesine gönderelim. Çünkü Ruslar sağlam orduları getirmeye başladığında ki görüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bunu da ayarladım. Niye? Çünkü biliyorsunuz Ruslar normalde sınıra çok geç geliyor. Yani geç değil de sınırda biraz beklenenden geç geliyor. Yani beklenenden değil de işte geç geliyor sınıra Ruslar. O yüzden ben ordularını sınırdan birazcık böyle uzaklara yerleştirdim. Şimdi İtalya'da savaşa katılınca büyük bir e, harbede oluyor şimdi. Bakalım neler olacak. Biz güzel bir şekilde Mısır'da ilerleyişlerimizi sürdürüyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada konuşurken ara sıra dilim sürtülebilir. Bilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle hemen bir çayımdan yudum alayım. Evet, devam ediyoruz. Geçtik. Bu arada arkadaşlar on sekiz Mart bin dokuz yüz on sekizde yani oyun içi o tarihte bakalım neler olacak göstereceğiz. Oha, yedi yüz elli bin ordu mu? Abo, abi Osmanlı orduları ne yapacak?
İnşallah İtalya yardım eder ha bize. Abi yedi yüz elli bin ordu mu gördüm ben orada? Arkadaşlar siz geri sarıp bir şey geri sarıp bakabilirsiniz ama ben ben ay korktum lan. Yok lan, Almanya Almanya bize yardım eder. Şimdi biz Mısır'dan gerilemeye başlarsak İtalya'da şimdi e, orada tek başına kalır. Hmm. Mısır'dan çıkartma gelir mi ya Britanya Hindistan'da? Yunanistan hangi safta yer alacak acaba? Sırbistan Krallığı nasıl bu kadar Avusturya Macaristan'ı zorlayabiliyor ya? Almanya'da ne güzel alıyordu ya Fransa'yı. İtalya'da sömürge, yani bu Afrika'nın oralarda iyi gibi. Ha bir de arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum. Amerika'ya da arkadaşlar safımızı geçip geçmeyeceğini de bakacağız. Çünkü ona da bir event var. İttifaklara katıl, itiraflara katıl diye. Güzel güzel, çok iyi ilerledik. Ve işte arkadaşlar Çanakkale Savaşı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Boğaz Ordu geliyor ve Çanakkale Savaşı başlıyor. Eğer arkadaşlar e, ben bunu ayarlayamadım. E, onun için özür dilerim. Orada görmüşsünüzdür ben itilaflardayım diye bir seçenek çıkıyor. Onu arkadaşlar e, genelde ben şey olarak e, eğer itirafların safına geçerseniz buraları işgal etmemeleri için onu kullanacaksınız. Şimdi biz böyle ordularımızı gösterelim. Kimse boğazı geçemez kanka. Allahu Ekber diye girdik ve attık Anzak askerlerini topraklarımızdan. Biraz çabuk bitti biliyorum ama. Şimdi Ruslara des şey Ruslara diyorum. Bizim Kafkas sınırına destek yapmamız lazım. Allahu Ekber dağlarına geçtik galiba şu anda, değil mi? Geçtik galiba şu anda Allahu Ekber dağlarını. Yok, yağma yapma. Şuraya bir çıkartma atabilirsen at kanka. Atamıyor gerçi. Şimdi ben İstanbul'da toplayacağım bütün orduları. Sonra ya da Bulgaristan sınırından biraz asker göndeririz aynen ya. Mısır'a da bir destek lazım. Gerçi biz orayı hallettik İtalya ile ya. Aynen hallettik biz İtalya ile oraları. Güzel. Şu anlık çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, lütfen abone olmayı unutmayın çünkü canlı yayın açmak istiyorum ama elli bin abone şey elli bin diyorum. elli aboneye ulaşmadan maalesef e, açamıyorum ben canlı yayını arkadaşlar. Yani elli aboneye ulaşmam gerekiyor. Lütfen e, desteklerinizi esirgemeyin. Bu senaryoyu da arkadaşlar ben hala halen daha paylaşmanın bir yolunu bulamadım maalesef. Bulduğumda e, size bunu şey yaparım biz. Yani size bunu ben e, gönderirim zaten.
Şimdi Japonya bizim safımızda girdi savaşa ama Rusya'ya bir tek saldırıyor be kanka. Yok mu senin başka ordun mordun böyle güçlü? Buraları saldırıyor mu acaba? Buraları göremiyorum ya. Neyse. Ben kendime odaklanayım. Biz Osmanlı orduları olarak iyi ilerleyişler sürdürüyoruz şu anlık. Üf, çok iyi. Mısırlılar şu anda kaçacak yer arıyor. Eyvah, yanlışlıkla tur geçtik. Evet, bakın beklediğim saldırı geldi. Beklediğim saldırı geldi. Ee, askeri erişim verdi işte şimdi Yemen buna. Şimdi biz Mısır'ı hallettik ya epitopu. Ben bir o bölgeye şey göndermem lazım. Ha, aynen. Buraya destek göndermem lazım ki oradan e, büyük ihtimal bayağı bir ordu ge- getirir şimdi. Şey. Hatta biz aradan Yemen'i de çıkararak direkt Birleşik Krallığa dalıp ardından Somaliland'e çıkartma atarız. Şimdi ama paramız da yok ki ya. Üf. Ben buraya nasıl gidebilirim? Aa, liman varmış burada. Çok iyi. Dur o zaman. Bekle. Bekle o zaman Britanya Hindistan'ı çıkartma at kanka. Onlar bize atacaktı normalde. Gerçek şey savaşta arkadaşlar biliyorsunuz. On- onlar normalde oraya çıkartma attı ama biz bu sefer onları çıkartma atacağız ve onlara günlerini göstereceğiz. Çok iyi. Kırım'a da sonunda ulaştık diyecektim ya abi, buradan niye Kırım'a yol yok ya? Buradan direkt geç işte. Kaç? elli yedi bin üç yüz. Şimdi ben bunu şey sınırlarına göndereyim. Böyle bir yirmi sekiz bin falan, yirmi bin. Üf, tamam bu kadar gitsin işte. Almanlar niye bu kadar geri ittilenmiş ya? Üf, diyordum ki biz kazanırız mazanırız ama sıkıntı çıktı ya. Umarım umarım girebiliriz. Japonya'da bir şey yapabilme yapabilse keşke. Yapmaya tenezzül edebilse. Neyse şuradaki ordularımızı da yukarılara doğru çekelim. Mısır'daki ordularımız ya ilk tamam, buradaki ordular zaten şey, buraya ordu çektik. E şimdi aklıma Yemen'e savaş ilan etmek geliyor arkadaşlar ama sonra diyorum ki şimdi o da şimdi önümüze engel falan çıkarır. Bu sefer biz iyice şey oluruz.
Güzel ya, ben Ruslara yani ne bileyim bizi Kafkaslardan bu kadar göndertmez diye düşünüyordum. Ama Ruslar baya baya hiçbir şey yapmadılar. Türk'ün gücü karşısında eğildiler yazana yazana. Ya yorumlara Türk'ün gücü karşısında kimse duramaz yazana kalp atacağım arkadaşlar. Bir dakika ya, sen şuraya. Heh. Kanka sen şuraya hareket et. Tamam güzel. Biz de şöyle birazını şuraya gönderelim. Birazını da ee, nereye göndersek Kırım'a gönderelim. Aynen Sevastopol'e. Sevastopol. Severiz Sevastopol'ü. Şimdi Fransa buraya kaç kişilik? altı yüz yirmi iki kişilik bir ordu getiriyor. Biz Mısır'ı zaten aldık İtalya'yla. Aa, aslında tam alamamışız. Şuna bak, Birleşik Krallık çıkartmamış. Ya ne yağması be kanks. Tamam. Neyse birkaç tane ordu bırakalım burada ya. Burası şimdi karışıyor. Biraz fazla böldük. on Haziran bin dokuz yüz on beş yılındayız. Oh. Abi Almanların safında savaşa girmekle çok mu büyük hata yaptık ya? Şuna baksana. Adamlar geri iteleniyor ya. Abi ordu mordu gönder. Belçika Belçika'yı kim almış? Birleşik Krallık. Olmuyor ya. Abi içimde kaybedeceğiz gibi bir his var ama umarım kaybetmeyiz. Neyse devam edelim şöyle. Arkadaşlar aha bak Ruslar çıktılar. Geldiler bir de elli dört bin kişilik orduyla. Adamlar elli dört bin kişilik orduyla geliyor hocam ya. Yes, Yunanistan da bizim safımızda savaşa katılmış. Ne bu? Hı? Tamam. Hatta eğer mümkünse ben savaştan <laughs> çıkmak istiyorum. Çıkabilir miyim? Ay. Dur ilk önce şimdi benim sınırları çizelim. Ben şuraları da almak istiyorum. Tamam, buralar benim olsun. Sonra aynı şekilde Sina Yarımadası'ndan da biraz toprak.
Güzel, tamam, bu kadar yeter bana. Ha bir de şurası. Tamam, sonra Almanya'ya da toprak verelim. Tamam kanka. Buralar senin olsun. Sonra şuralarda senin olsun. İyi. Puanı bitti. Neyse İtalya'ya geçelim. İtalya zaten kendi topraklarını alabiliyorsa alsın. Sonra bir de şuraları veririz. Bir de buraları ver. Tamam bence iyi. Avusturya Macaristan'a da bir iki tane toprak bahşetmemiz lazım. Tamam al işte kanks. Çok iyi bence. Güzel bir barış antlaşması olacak. Yani umarım. <laughs> Umarım kabul ederler. Yoksa bu savaş vallahi gider de gider. Şimdi kabul etmezler falan diye önlem alalım biz. Ki büyük ihtimal kabul etmeyecekler. Biz Mısır'da ilerleyişlerimize devam edelim tam gaz. Evet hadi bakalım. Evet kabul etmediler. Ama kim kabul etmedi acaba? Büyük ihtimal Alman İmparatoru kabul etmemiştir. Ama abi Ruslar beni şimdi buradan ta oraya kadar sürecekler ya. Abi adamlar bayağı hayvan gibi ordu getirdiler. Fransa mı? Fransa senin ağzına sıçayım. Piç Fransa, orospu Fransa. Yiyin lan Fransa'yı şerefsizler. Allah Allah. Eyvah küfür ettim lan. Umarım bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Ee, bu bölümü zaten yaptığım modu tanıtmak için biraz daha şey yaptım. Ee, ha, henüz bir şey yapamadım. Paris düştü mü? Fransa'nın teslim olmasını bir türlü ayarlayamadım. Maalesef. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda e, umarım görüşürüz. Şimdi abi dünya saldıracak bunlar ya. Falan biz de yeni çıkartma atmışız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer modumu ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar elli abone ulaştığımızda canlı yayınlar gelecek ve o zamana kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın, bay bay.